Konuşulması gereken taraflarına biraz girelim istiyorum. Hattımızda çok değerli bir konuğumuz var efendim. Ee, Erkanlı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Rıza Erkanlı. Merhabalar efendim.
Merhaba Serhat Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağlıktayız, afiyetteyiz inşallah. Böyle de gitmeye devam edeceğiz evimizde kalarak.
Çok güzel, çok güzel bilgiler de edinmiş oldum sizi konuşmaya beklerken.
Saygılar sunarım efendim.
Çok faydalı konuşmalar, görüşmeler.
Ee, ama sizlere çok faydalı bilgiler var. Şimdi biz e, dedik ki hani hasta olmamak için neler yapmamız lazım? Evden çıkmayalım, o bu filan falan, ama dışarı çıktığımız zaman maskeler takalım, eldivenler takalım, işte onu yapalım, bunu yapalım filan. Ama şunu hiç konuşmadık. Peki bunları, maskeleri filan çıkarttıktan sonra ne yapalım? Bunu hiç konuşmadık efendim.
Evet.
Ee, sanırım gündemin en önemli konularından bir tanesi bu diye düşünüyorum. Bilmiyorum, yanılıyor muyum?
Çok haklısınız. Aslında tabii bugüne kadar maske, eldiven ve yani sağlık sektöründe kullanılan, yoğunlukla kullanılan materyallerdi bunlar. Ve hep hastaneler, sağlık ocakları, karantina merkezlerinden çıkan atıkların bertarafı olarak çalışmalar yapıldı. Buna göre yönetmelikler oluşturuldu. Fakat tabii beklenmedik bir şekilde büyük bir salgınla beraber bu tıbbi malzemelerin, maske gibi, eldiven gibi, maske gibi malzemelerin artık her yerde kullanılmasına başlandı ve bu bir yasal zorunluluk haline geldi. Bu çerçevede baktığımız zaman artık her yerde, Türkiye'nin sokaklarında, caddelerinde, parklarında artık tıbbi atık üreticisi olduk hepimiz. Şimdi bu çerçevede burada çok büyük bir riskle karşı karşıya kaldığımızı söylememiz gerekiyor. Çünkü özellikle bu tip atıklar, yani maske, eldiven gibi atıklar, ki eldivenden başlarsak eldiven para, kağıt, market poşeti, işte zeminler, yerler, birçok yerle temas halinde olan bir yapı. Keza taktığımız maskeler de nefes alıp, alıp vererek enfekte edebileceğimiz materyaller. Şimdi bu materyalleri kullandıktan sonra alıp attığımız zaman, örneğin yere attığımız zaman veya herhangi bir çöp kutusuna attığımız zaman görülmüştür ki özellikle İngiliz Kamu Sağlığı Otoritesi de bunu açıkladı ve birçok bilim adamı ve otoritenin de açıkladığı gibi Covid on dokuz özellikle atıklarda yetmiş iki saat kadar yaşayabiliyor.
Ne diyorsunuz ya?
Şimdi bu çerçeve, evet, bu çerçevede baktığımız zaman bu e, atıkları yere attığımız zaman ve e, bahsettiğim klasik normal çöplere attığınız zaman enfekte olma ihtimali devam ediyor ve başka insanları hastalanma, hastalandırma imkanımız çoğalıyor. Şimdi yere attığımız zaman üzerinden basıp geçebiliriz ya da bir şey, herhangi bir malzememiz, bir şeyimiz e, dokunabilir. Buna enfekte olabiliriz. Ama başka diğer bir risk de Türkiye'de yaklaşık beş yüz bine yakın sokak toplayıcısı, atık sokak toplayıcısı var. Bunların aileleriyle beraber düşündüğünüz zaman yani iki milyon insana minimum riske etmiş oluyoruz. Çünkü bu insanlar bu atıkların toplanması, taşınması ve bertaraf süreçlerinin yönetilmesi konusunda işin içindeler.
Evet.
Bunlar konusunda ciddi bir risk oluşuyor. İkincisi, bu atıklar e, bertaraf sahalarına e, geldiği zaman da doğru bir şekilde toplanmaması sebebiyle yine orada da enfekte riskini arttırıyor. Çünkü burada önemli nokta şu. Normalde tıbbi atıklar, tıbbi atıkların yönetmeliğine göre özellikle biraz önce söylediğim gibi hastanelerden çıktığı zaman e, ciddi kuralları var. Bu atıklar özellikle e, enfekte olan atıklar, e, kesici, delici atıklar ve ameliyathaneden çıkan diğer atıklar olarak ayrıştırılır. Bunlar hepsi farklı toplama sistemlerinde ve özel korunaklı poşetlerde ayrı tutulur ve aynı zamanda bunlar e, farklı e, bertaraf yöntemleriyle bertaraf edilmeye gönderilir. Yani sterilizasyondur bunun bir yöntemi, diğeri de yakarak bertaraf. Şimdi bunlar kaynağından itibaren tıbbi atık olarak yönetildiği için risk daha az. Ama biraz önceki noktaya geldiğim zaman herkes bunları yere attığı zaman da büyük bir problemle karşılaşıyoruz. Bunu yeniden düşünmemiz gerekiyor. Bunun için tabii önerilerim var. İsterseniz müsaade ederseniz ondan.
Kesinlikle, ben de son soru olarak size bunu sormak istiyordum. Zaten hani e, evet tespitleriniz çok doğru.
Evet.
Belki de bu hiç düşünmediğimiz bir şey. Yani son soru olarak size bunu sormak isterim.
Evet.
E, bunları nasıl peki atmalıyız? Yani bize, yani çünkü yani tamam bizden çıktı artık gitti değil. O dönüp dolaşıp bize geliyor. Bunu koronada çok kötü yollarla gördük zaten.
Evet.
Bize tekrar dönüp dolaşıp gelmemesi için, bunu kimseye gitmemesi için ne yapmalıyız efendim?
Şimdi öncelikli olarak e, bu atıkların e, ayrı tıbbi atık konteynerlarında biriktirilmesi gerekiyor. Şimdi artık bu tıbbi atıkların yönetmeliğini biraz daha genişletip artık bu tıbbi atık konteynerlarını, toplama alanlarını birçok siteye, birçok caddeye, birçok yere artık yaymamız gerekiyor. Hatta daha küçük boyutlarda bunların yapılması gerekiyor. Yani bunun altyapısının, network'ünün Türkiye genelinde yerel yönetimlerle, işte Çevre Bakanlığı'yla beraber yeniden bir sistem kurulması aciliyetle yapılması gereken bir şey. Bunun öncelikle yapılması gerekiyor. İkincisi, bu sistem tam oturana kadar, tamamen işlev, işlevsel hale gelene kadar yapılacak en basit yöntemlerden bir tanesi bu atıkların poşetin içine konulması ve poşetin sıkı bir şekilde e, bağlanması, ondan sonra çöp poşetinin içine e, atılması gerekiyor. Bu çerçevede e, iki tane önemli yöntemle bu işi biraz daha minimize e, edebiliriz. Bu noktada tabii insanların çok hassasiyetle bu konuya dikkat edilmesi etmesi gerekiyor. Çünkü e, sokakta gittiğiniz zaman, gördüğünüz e, zaman e, son zamanlarda daha çok görüyorum. Yani yerlerde e, eldivenler ve maskeler çok fazla atılıyor. Bu da çok büyük bir risk oluşturuyor açıkçası.
Yani hiç başkalarını düşünmek diye bir şey söz konusu değil bizim insanımızda. Peki yani son dedim ama size son olarak şunu da sormak istiyorum ben bir yandan. Ee, Acaba bunları siz aldıktan sonra nasıl ortadan kaldırıyorsunuz? Nasıl bertaraf ediyorsunuz?
Evet, şimdi burada şöyle bir durum var.
Yani biraz sizin iş dalınıza girelim istedim.
Tabii tabii. Şimdi aslında tıbbi atıklar diğer atıklardan ayrı yönetmeliğe tabidir. Biliyorsunuz Türkiye'de e, evsel atıklar, endüstriyel atıklar, tehlikeli atıklar, tehlikesiz atıklar, elektronik atıklar gibi birçok atık e, yönetmeliği var. Tıbbi atıklar bunlardan apayrı olarak değerlendirilen ve hassasiyetle yaklaşılan bir konu. Bunlar nasıl bertaraf ediliyor? Özellikle biraz önce söylediğim gibi kaynağında ayrıştırılması ve toplanması çok önemli olan atıklar. Çünkü bunlar enfekte olabilen ve hastalık yayabilen atıklar diğer atık türlerine göre daha fazla.
Evet.
O çerçevede özel dizayn edilmiş, e, özel güvenliği arttırılmış kırmızı renkte ve üzerinde tıbbi atık olduğunu uyaran poşetlerle toplanır. Bunlar kaynağında ayrıştırılır. Ayrıştırıldıktan sonra tıbbi araçlarla ilgili tıbbi atık toplama araçları vardır. Bunlar özel dizayn edilmiştir.
Evet, evet, evet.
Sızdırmazlığı çok yüksektir. Bu atıklar tarafından alınır. E, kamyonlar tarafından alınır ve atık bertaraf tesislerine götürülür. Tabii buradaki önemli nokta diğer atık türleri gibi bunlar herhangi bir yerde bekletilemez. Hızlı bir şekilde bertarafının yapılması gerekir. Ee, özellikle bu atıkların bir kısmı e, kesici, delici veya işte kullanılan koruyucu malzemeler gibi bazen de ameliyathaneden çıkan bazı e, atık türleri sterilizasyondan geçirilir ve burada e, virüs yükü, mikrop yükü sıfıra yakın e, dereceye getirilir ve bunlar kireçli depolama alanlarına depolanır ve kapatılır üzeri.
Tabii.
Diğer daha riskli e, atık türleri de bertaraf tesislerinde yakmaya gider ve tamamen yakılarak e, yok edilir. Bu şekilde bertaraf yöntemleri vardır.
Efendim gerçekten e, bizi çok güzel aydınlattınız. Verdiğiniz değerli bilgiler için de size çok teşekkür ediyorum. E, herkes biraz daha dikkatli olmalı ve sizin bu sözleriniz ve uyarılarınızla daha da dikkatli olacaklardır diye düşünüyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Böyle hassas bir konuya ki bu zaman bu sürelerde pek üzerine durulmamış bir konu. Ee, özellikle gündeme getirmenizden dolayı ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum size.
Saygılar sunuyorum efendim. Sağ olun, sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
E, evet, e, yani dünyamız bu. Evet ya, yolda gördüm ben bizzat kendi gözlerimle şahit oldum. Abi öksürmeye başladı. Öksürdükten sonra burnundan maskeyi çıkarttı ve oraya attı. Oraya attı o maskeyi, öksürülmüş içine maskeyi oraya attı ve hepimizden paylaştı bunları. Ne acayip bir dünyamız var. Evet, şimdi hiç e, birbiri ardında konularımızı, konuklarımızı devam ettirelim efendim.